İkinci şeklimiz. Bakın bakalım ikinci şekli.
Hı.
Başla.
Ben yaptım. Ben de.
Aferin kızıma.
Ben de yazdım.
Aferin oğluma. O zaman üçüncü şeklimize geçiyoruz.
Ama ayakları yapmamışım.
Üçüncü şeklimize geçiyoruz.
O ne? Yüz mü? Ayakları yapmadım.
Başlayın bakalım. Bu bu.
Amin dilemiş ki bana.
Defneciğim.
Ne zaman yüz koyacağız anne?
Aferin.
Yaptım ben.
Bir sonraki etkinliğimiz.
Yaptım.
Evet, çöp adamımız hazır.
Hı. Yaptım ben bak. Ben de yaptım.
Bravo size.